Limoş. Ben buradayım Limoş. Buradayım Limoş'cum ben. Hoş geldin Limoş. Canlıya beğeni atabilir misin Limoş buradaysan? Jenny hoş geldin. Selam demiş Jenny. Jen. Hoş geldin canım. Like atabilir misin Jen? Limoş'cum modları topladım ablam sabah herkeskine. Neden sigara içiyoruz? Ben sigara içmiyorum ablam ya. Şunun arkasında benim eşim içiyor sigarayı da. Furkan başka bir şey ver arkaya. Olmaz oğlum. Tutma iyi. Sigara neden içiyorsun? Evet, eşimin sigarasını mı gördün? Onu ben içmiyorum gençler ya.
Arkadaşlar canlıya beğeni atabilir miyiz? Limoş'um. Geçen gün canlıda var ya herkesi banlamışsınız gece. O da kanala çok büyük zarar verdi ablam. O yüzden bugün modları topladım. Olsun Limoş'cum. Modsuz da gel. Hiç sorun değil. Yani herkese mod verecek de bir sorun yok, tamam ablacığım Limoş'cum. Nesibe hoş geldin. Aleykümselam canım. Hoş geldin Nesibe. Canlıya beğeni atabilir misiniz arkadaşlar? Teşekkür ederim Limoş. <clears throat> O yüzden yani gerçekten çok büyük zarar geldi kanal. Bir sürü kişi banlanmış. O yüzden kimse gelmiyor bak canlıma. Ben de o yüzden modları geri topladım. Sadece 2-3 kişi de mod kalacak. Gerisini aldım hep. Nasılsın Nesibe, iyi misin? Benan hoş geldin Benan Şimşek. Benan kaç yaşındasın? Nesibe kaç yaşındasın? Kalpler için teşekkürler. Limoş kaç yaşındasın sen? Beğeni attınız mı? Like attınız mı gençler? Kanalıma abone olabilir misiniz? Limoş 15 yaşındasın. Ben banlamadım ki. Yusuf banladı. Ha, valla ablacığım bilmiyorum, çok zarar oldu. O gün akşam mahvolmuş yani. Bir daha yani canlı yayını sessizde kimse mod vermiyor. Modları hep şimdi canlıma gelenlerden modları alıyorum. Gerçekten yani bana kızmayın bak, tamam mı ablacığım? Ben hepinizi çok seviyorum. Ama kanalıma zarar verirseler ben çok üzülürüm. Çünkü çok emek verdim ben buna. Şefika hoş geldin. İyi yayınlar demiş Şefika. Hoş geldin. Nasılsın Şefika, iyi misin? Nereden katılıyorsun yayınımıza Şefika? Şefika like atabilir misin canlımıza? Tamam mı Limoş'cum? Bak hepinizi ben çok seviyorum. Şefika kaç yaşındasın? Nereden katılıyorsun? Çizim defterim. Hoş geldin. Selam, yeni geldim. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Arkadaşlar canlıyı like atabilir miyiz? Yemeklerin çok güzel görünüyor abla. Teşekkür ederim Diyar. Diyar sen benim videoları izliyor musun? Şefika kesin teşekkür ederim. İstanbul'un attım. Abone oldum. Çok teşekkür ederim Şefika'cığım. Çok sağ ol. Busala hoş geldin. Kalp yapımı yapım. Birazdan. Busala biraz beklersen başıma bir örtelim da. Şimdi ekran açtım lan. Şey oluyor. Yüzüm gözüksün de başım açık şu an. Nesibeciğim ben İstanbul'da yaşamıyorum ablam. Uşak merkezde yaşıyorum ben. Kaiser hoş geldin. Aleykümselam hoş geldin canım. Arkadaşlar like atabilir misiniz? Kanalıma abone olabilir misiniz? Abla selam, yeni geldim. Çizim defteri hoş geldin. Nereden katılıyorsun çizim defteri? Vusala yapacağım. Kalp yapacağım. Söz yapacağım çocuğum.
Şöyle kalp yapayım ben sana. Ama yüzümü göstermiyor. Başım çünkü açık. Evet, kimler geldi bakalım. Diğer evet demiş. Dinozor hoş geldin. Mert hoş geldin. Abla geçen gün patlıcan yapayım dedim. Bir de ne göreyim, fırına koydum. Patlıcan patladı, hastanede yazıyorum. Şaka mı gerçek mi Mert? Geçmiş olsun. Limoş ben Mersin'de yaşıyorum. Bu sırada Azeriyim demiş. Oo, Azerbaycan'a selamlar olsun. Lahana sarmasına bayılırım. Vay, izliyor musun sen? Ömer hoş geldin. Ömer Karakaş. La kocana zaten kocama yemek yapayım kardeşim. Serok hoş geldin. Serok sefalar getirdin kardeşim. Arkadaşlar canlıya beğeni atalım. Merhaba Serok, hoş geldin ablam. Nasılsın Serok, iyi misin? Ne yaptın bugün? Abla Hristiyan mısın? Elhamdülillah Müslümanım çocuğum. <laughs> Çocuklar bu laflar nereden buluyor ya? Ne Hristiyan çocuğum ya. Allah iyilik versin Serok ablam. Allah iyilik versin. Arkadaşlar canlı yayın like atabilir miyiz? Kanala abone olabilir miyiz? Limoş, Serok Kurt niye onda var? Serok Kurt'ten o her zaman var ablacığım. Mod. Çünkü o bana yardımcı oluyor burada, tamam mı? O ablacığım. Onun sabit yani. Hiç almıyorum onun modunu. O sabit modunu. Abla neden şaka mı dedin? Ablacığım ne bileyim, patlıcan nasıl patladı ablam? Ömer abla gel Yahudi olak seninle. Yok tövbe estağfurullah. Nevruz bayramımız mübarek demiş Ursala. Eve gitmeye çalışıyorum. Bakkala geldim. Ha, bakkalda acıkmışsındır demek, bir şeyler alıyorsun sen. Serok sen de büyük harflerle yazma demiş diğer dinozor. Emoji atmış. Klavye öyle demiş. Serok. Limoş tamam demiş. Ömer abla Kürt müsün? Evet Kürdüm abla. Arkadaşlar canlıya like atabilir miyiz? Pembe sandalyen çok çirkin. Keşke patlıcana dönüşse. <laughs> Tamam, çok mu çirkin? E bir tane ablanıza sandalye alın. Ne dedim çok çirkinse. Ya ben canlı renkler sevmiyorum çocuklar, o yüzden. Burada hiç kimse küfretmez Serok. Evet. Terbiyesiz Ömer. Ömer sen git ya kardeşim.
Yayınlarda küfür eden çok oluyor gençler. Serok abiniz de onları bamlıyor. Mesela Ömer şu an hak etti gitmeyi. Ya, ayıp var arkadaşlar vallahi. Arkadaş küfür spam yasak. Göndeririz böyle. Abla sen yemek yaptın demiş dinozor. Evet yemek yaptım ablacığım. Arkadaş like atabilir misiniz? Kaç like'ımız var gençler? Limoş teşekkür ederim Limoş. Limoş'cum kaç şey var? Like'larımız ablam.
Bekle.
Bakkala gittim donuyorum. Çok mu soğuk? Oo. Bir like'ımız mı var? Aa. Evet saat 8'de geldim. İftara çağırmadılar mı bugün? Onu da Limoş'tu ben attım. Diğer ben attım. Arkadaşlar like atabilirim. Bak şu an 12 kişi atarsanız 12 tane like olur. Serap sen like atmadın mı? Limoş'tu ben attım diye. Çünkü bende hiç like'lar gözükmüyor. 12 kişi de atarsa 12 tane için. Ha çağırdılar giteyim demiş. Gitmişsin. İyi etmiş ya. Ramazan'ı değerlendir. Attım demiş Serok. Bende hiç like'lar gözükmüyordu ondan dedim. Ne oldu kızım?
Şimdi ben bir saat ders çalıştım. Dedim babama az dedi.
Bence de ders çalışma az.
Ben bu evi memnun edemiyorum.
Kızım canlıdayım. Ha bir kişi çağırdı. Olsun olsun değerlendir. Fırsatlar iyidir. Ramazan'ı güzel geçir. En azından. Arkadaşlar akış yapalım mı biraz? Hızlanalım mı akış yapıp da? Vallahi Serok şu an burada da çok soğuk var. Fırtına burada da çıkacak belli. Limoş emoji atmayalım ablacığım. Anladık Serok tamam ya demiş. Yani benim. Arkadaşlar ha 5 like oldu. Şükürler olsun. 5 like gözükmeye başladı. Akış yapalım mı gençler biraz? Teşekkür ederim Limoş. Neden çoğalamıyoruz biz?
Limoş hadi ambargo yapalım. Serok'tan mod alın. Serok'tan modu almam gençler. Ali hoş geldin. Merhaba Ali, hoş geldin. Like atabilir miyiz canlıya gençler? Kanala abone olabilir miyiz? Ali nasılsın? İyi misin ablam? Arkadaşlar akış yapalım mı? Bak Limoş akışa başlamış. Serok sen de akış yapabilir misin ablam? Sen moderatörsün, sen başlat akışı. Bak. Herhangi bir kelime yazalım. Şehir yazalım. Yusuf hoş geldin Yusuf. Nasılsın Yusuf, iyi misin? Selam aleyküm, akşamınız hayır, necesiniz ablam? Allah razı olsun, Allah razı olsun kardeşim. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Sen nasılsın Yusuf, iyi misin? Abla diğer ki yayında yorum yapamadım. Banladın mı? Ali'cim ben banlamadım ya. Ali ben geçen gün bazılarına mod verdim. Herkesi göndermişler ablam. Kusura bakma Ali. İnan ki yani büyük zarar verdiler. Valla neden gönderdiler ben de anlamadım. Arkadaşlar küfür ve spam yasak. Ondan belki banladı ama Ali sen gerçi küfür edecek bir çocuk değilsin zaten, her zaman geliyor. Canlıya like atabilir misiniz? Abla diğerindeki yayınınızda banladım. Yorum yapamadım. Ha ben banlamadım oğlum seni de kim banladı onu bilmiyorum ha. Artık. Kim banladıysa onu bilmiyorum. Geçen gün gece ben sessize aldım. Orada şey vardı. Ogeme vardı da o herkesi göndermiş. Bugün Ogeme'nin modunu aldım. Burada hemşire yok demiş diğer. Ahmet hoş geldin. Nasılsın Ahmet, iyi misin? Gençler kendi aranızda kavga etmeyin lütfen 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 rica ederim. Yusuf banladı. Yusuf durduk yere kimseye banlamaz ki Yusuf. Saygısız yazanlar vardır, onları gönderin. Diyarcığım lütfen ablacığım. Madem benim hatırım var, benim hatırım için kavga etmeyin. Ne olsun bak kavga etmeyin. Burada sohbet ediyoruz arkadaşlar lütfen. Kavga etmeyin tamam mı ablacığım? Bundan sonra 8 kişi çok bile değiliz yani. Şurada 8 kişiyiz yani. Kavga etmeyin. Aynen Diyar'cığım. Diyar kaç yaşındasın ablacığım sen? Abla iyi yıllar. Sana da iyi yıllar Ahmet. İyi yıllar ablam. Diyar'cığım teşekkürler canım. Diyar. İsmi de güzelmiş Diyar Hanım.
Emine hoş geldin. 14 yaşındasın. Aa diğer benim oğlumla aynı yaşta mısın sen? Benim büyük oğlan da seninle aynı yaşta. Nasılsın Emine, iyi misin? Diğer 20 ben demiş. Serok abiniz 20 yaşında. <clears throat> Ha, Yusuf da 20 yaşında. Serok bugün ne macera yaşadın? Anlat bakalım da sohbet edelim. Bugün ne macera yaşadınız? Hepiniz anlatın abi. Oruç tutanlar oruçlar nasıl geçiyor? Ama ben oğlan değilim abla. Biliyorum oğlan olmadım. Diğercim oğlan olmadım fark ettim de. Benim oğlumla aynı yaşta mısın dedim. Onu dedim. Bugün pizza kola. Olsun bugün de değişik olmuş pizza kola. Ay hiç sevmem pizzayı da, o da ayrı bir konu. Allah affetsin. Limoş tamam ama moderatör olsaydım sevinirdim. Ay Limoş'cum üzüyorsun beni ama. Limoş vallahi artık mod vermiyorum. Bak Yusuf abiniz de olacak. Serok abiniz de olacak. Bu kadar yani bir tane daha abi var onda olacak. Geri kalan da olmayacak. Limoş'a mod ver abla. Diğercim artık mod vermiyorum kimseye ablacığım. Hiç kimse. Bak Limoş'u da çok seviyorum. Sizler de hepinize verirsem olmaz. Herkes bir arayı banlar. Ufak bir kavgada vallahi banlarsınız birbirinizi. O da kanala zarar verir ablam. Zaten çoğalamadık. Gitti. Niye çoğalamıyoruz ben de bilmiyorum bu aralar. İkiz mod olsun ama erkekler hep olmaz ki. Ama Serok'la şeyde olması lazım Yusuf abinizde. Gerçekten olması lazım. Bak benim yetişemediğim yerde onlar bağımlıyorlar. Benim görmediğimi onlar görüyorlar. O ikisinde olmak zorunda. Yani kız erkek ayrımı yaptığım için değil. Onlar şu an benden daha tecrübeli o çocuklar. Gençler bu yayını kapatak da yenisini mi açak? Ne diyorsunuz? Kapatım yenisini açayım mı? Evet cevap verin. Bunu kapatalım yeni yayın açalım mı? Limoşçum. Ben bu yayını kapatayım yenisini açayım ama hiçbir yere kaybolmayın.